2019 yılında siz kıymetli hemşehrilerimizin desteği, teveccühü ve güveniyle ilçemizin geleceğini birlikte inşa etmek için yola çıktık. Tevazu, samimiyet ve gayretle çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda gece gündüz durmaksızın gönül belediyeciliğini Kaş'ımızın tüm mahallelerine yayarak ilçemize değer ve anlam katan önemli yatırım, proje ve hizmetleri bir bir hayata geçirdik. Peki sevdamız Kaş diyerek çıkmış olduğumuz bu yolda Sütleğen mahallemize neler kazandırdık? Bölgemizin buluşma noktası olan Sütleğen mahallemizi geliştirmek için durmadık, çalıştık. Hemşehrilerimizin yıllardır büyük özlemle beklediği Sütleğen Meydan Düzenleme Projemizin yerini kamulaştırarak satın aldık. Mahallemizin dokusuna uygun estetik bir projeyi en kısa sürede hayata geçireceğiz. Yol hayattır, yol medeniyettir anlayışıyla hemşehrilerimize daha güvenli ve daha konforlu bir ulaşım imkanı sağlamak amacıyla Sütleğen mahallemiz genelinde gerekli altyapı çalışmalarını da tamamlayarak 3 kilometre asfalt yol, 5 kilometre stabilize yol çalışması gerçekleştirdik. Öte yandan mahallemize 6000 metrekare parke çalışması gerçekleştirdik. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza güvenle oyun oynayabilecekleri yeni oyun alanları kazandırdık. Ayrıca her kesimden vatandaşımızın faydalanabileceği açık alan spor aletlerini de hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Sütleğen Göleti'nin ikmal ihalesini gerçekleştirdik. En kısa sürede çalışmalara yeniden başlıyoruz. 2,2 milyon metreküp su biriktirme hacmine sahip baraj, 6370 dekar zirai arazinin sulanmasına hizmet edecektir. Sütleğen mahallemizde bulunan okulları zaman zaman ziyaret ederek öğretmen ve öğrencilerimizden gelen taleplere kulak verdik. Gerekli bakım onarım, kitap ihtiyacı, spor malzemesi ve araç gereçlere, taşıma desteği gibi ihtiyaçlarına karşılık verdik. Sosyal belediyeciliğe önem verdik. Mahallemizin genelinde ihtiyaç sahibi, yaşlı ve özel bireylerimizi düzenli olarak evlerinde ziyaret ettik. Hasta yatağı, tekerlekli sandalye, yeni doğan bebek seti, hasta bezi, gıda paketi, tıbbi malzeme gibi ihtiyaçlarında hep yanlarında olduk. Vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda ihtiyaç duyulan noktalara yolcu bekleme durakları, kent mobilyaları, çöp konteynerleri, anons cihazları gibi temel belediyecilik hizmetlerini mahallemize ulaştırdık.
Halkımıza daha hızlı ve daha etkin hizmet verebilmek amacıyla ilgili müdürlüklerimizin bünyesinde kullandırılmak üzere iş makinesi, kamyon, minibüs ve diğer araç gereçlerle birlikte toplam 27 aracı belediyemize kazandırarak makina teçhizat ağımızı güçlendirdik. Yine vatandaşlarımızın ihtiyaç duyması halinde 7/24 ulaşabileceği kurumsal hattımızı, web sitemizi, mobil uygulamalarımızı ve sosyal medya hesaplarımızı daha kullanılabilir ve erişilebilir hale getirdik. Ayrıca hemşehrilerimizin mutlu ve acı günlerinde her daim yanlarında olduk. Vatandaşlarımızın düğün, nikah, nişan gibi davetlerine icabet ederek mutluluklarına ortak olduk. Mevlid, cenaze ve taziyelerinde bulunarak acılarını paylaştık. Gönül belediyeciliği anlayışımızla Kaş'ımıza ve mahallelerimize kazandırdığımız onlarca yatırım, proje ve hizmetlere yenilerini eklemek, şehrimizi daha da ileriye götürmek için hep birlikte el ele, gönül gönüle, omuz omuza çalışmaya, üretmeye siz kıymetli hemşehrilerimizin desteğiyle yeni dönemde de devam edeceğiz. Her şey sevdamız olan Kaş ve Sütleğen için. Mutlu Ulutaş, Kaş Belediye Başkanı.